Değerli izleyenler, şu an yüz beygirlik traktörümüzün içerisindeyiz. Traktörümüz çalıştırdık. Sürüme hazır konumda. Şimdi viteslerimizi ve hidrolik ayarlarımızı kontrol ettikten sonra işlemimize başlayabiliriz. Bakalım yüz beygirlik yerli bir traktörle Forzal'ın yedili, yedi ayaklı modelini sizlerle beraber deneyeceğiz. Aydın Germencik'te. Şu an vitesime taktım. Hidroliklerimi de aşağıya doğru indirdim. Traktörüm devrini bulana kadar bir miktar boğuldu. Ayakların da oldukça yoğun bir şekilde yere gömüldüğünü söyleyebilirim. Ee, içeride de gürültü bir miktar arttı hissediyorsunuz. Şanzımanın gürültüsü olsun, motorun tam yükte çalışmasının verdiği gürültü olsun. Ee, çizelin gerektirdiği kuvvetleri yere aktardık ve verimli bir şekilde sürüm işlemine başladık. Ben pamuk sıralarına paralel bir şekilde sürüm işlemini gerçekleştiriyordum. Şimdi arkama doğru bir bakayım. Bakalım makinemiz e, arazide nasıl çalışıyor, onu bir gözlemleyelim. Pamuk parselinde pamuk hasadı gerçekleşmiş ve e, dal parçalama makineleriyle parçalanmış. Üzerine de yüzeysel bir diskli e, bir e, ekipmanımız kullanılmış. Yüzeysel bir işleme yapılmış. E, şimdi köklerimiz dik konumda duruyor. Pamuk çok köklü bir bitki olduğunu söyleyelim. Şimdi yüz beygirlik traktörümüzde e, ikinci takviyenin üçüncü vitesiyle bin altı yüz bin yedi yüz devirde traktörümüzü kullanıyoruz. Traktör e, gidebileceği son viteste olduğunu bize hissettiriyor. Pamuğun köklü bitki olduğundan bahsettik. Bu kökleri etkili bir şekilde söküyor ve toprağın e, adeta köpürdüğünü hissedebiliyoruz. E, gevşediğini hissedebiliyoruz arkamıza doğru baktığımızda. Merdanenin üzerinde de e, bir miktar yük veriyorum ki hidrolik hassasiyetlerimi e, düşük ayarlıyorum. Yani traktörümü sürekli ekipmanı yukarıya doğru kaldırmaya istekli değil. Tamamen merdanenin üzerinde gitmesini istiyorum. Bu da stabil bir şekilde derinliğimin e, gitmesine, derinliğimin stabil bir şekilde gitmesine olanak sağlayacak. Şimdi sıra başına geldik. Geri manevramı gerçekleştiriyorum. Şu an ileri vitesi aldım traktörümü. İşlediğim alana baktım. Yeniden hidroliğimi indireyim. Sürüme devam edeyim. Şu an gelirken işlediğim alana baktım. Ee, bazen pamuk kökleri yukarıda, bazen toprağın altına gömülmüş, bazense yan yatık konumda. Ee, çok güzel bir şekilde toprak işlemesini gerçekleştirmiş. Ee, hemen sürümün kenarından gidiyorum. Ee, bir miktar daha e, uzak gidebilirim.
Şimdi sıramı biraz sağa doğru kaydırdım. Üst üste işleme yapmak istemiyorum. Yedili dedik. E, yedili bir çizel için bu topraklarda yüz beygirli traktör sınırlarda. Yani biz şu an yüz beygirlik bir traktörle kullanıyoruz. Ancak bir miktar daha güçlü ve yere daha sağlam tutunabilen balon tekerlekli bir traktörümüz olsa daha verimli bir şekilde çalışabileceğimizi sizlere aktarayım. Arkamdaki e, İlgi'nin Forza modeli toprağın alt tabakalarını da patlatıyor. Aynı zamanda yandaki kulaklarıyla da çiğ alan kalmasını engelliyor. Toprağın tamamının işlenmesine yardımcı oluyor. Ee, çok da düzgün bir tarla tesviyesi elde edebiliyor. Bunu da belirtelim. Yani e, ayakların uçlarındaki kavis verilmiş bıçakları sizlere anlatmıştım. Aşağıdayken bahsetmiştim. O bıçaklar da e, öndeki ve arkadakiler birleştiğinde e, yedili çizel adeta üçlü bir, dörtlü bir patlatma gibi e, az sayıda işlem görmüş havası veriyor. O kavisli bıçakların sayesinde e, pamuk arazileri zorlu araziler. Bunu e, bu yörede yaşayanlar bilirler. Bu zorlu arazide yüz beygirlik traktörümüzle işlemimizi gerçekleştirdik. Bir sıranın daha sonuna geldim ben. Ekipmanım topraktan kurtulduğunda traktörüm adeta böyle bir rahatlıyor. Böyle bir ileriye gitme isteği oluşuyor. Yine bir sıramın başına geldim. İleri geri manevramı yapıyorum. Ekipmanım arkaya doğru oldukça uzun. Bunun için e, sınırlara yakın dönüşler yapmıyorum. Ben direksiyonu çevirdiğimde arkamdaki su kanallarına merdanemin teması gerçekleşebilir. Bunun için e, belli bir miktar uzaktan dönme e, gereği duydum. Şimdi yeni bir sırama girdim. Traktörümün devri bin altı yüz bin yedi yüzün altına düştüğünde, yani turbo tam aktif hale gelmediğinde e, bu vitesim bile hızlı geliyor. Tam toparlayıp ilerleyemiyor. Bunu belirtelim. Şimdi derinliğimizden bahsedelim. Merdanenin üzerine tamamen indirdik. Merdanenin ayarları var. Ee, üzerindeki vidalardan, e, pimlerden bunu ayarlayabiliyoruz. Bu pimlerin ayarları şu an yaklaşık olarak e, yetmiş santim çatı yüksekliğinin olduğu düşünülürse otuz santime rahat işlediğini söyleyebilirim. Evet değerli izleyenler, şu an yüz beygirlik traktörümüzde işlemimize devam ediyoruz. Ee, bir sıramızın daha sonuna geldik. Çok etkili bir şekilde sürüm gerçekleştirdiğimizde belirtelim. E, makinemizin aktif iş genişliği e, üç buçuk metre olarak katalog bilgilerinde veriliyor. üç buçuk metre ile e, şimdi traktörün hız çizelgesine de bakayım. E, şu an ikinin üçü ile gidiyorum. ikinin üçü yaklaşık e, altı yedi kilometre arasında, yani traktörün devrine göre altı yedi kilometre arasında gidebileceğimi söylüyor. E, üç metre genişlik ve üç buçuk metre genişlik ve altı yedi kilometre Süratle yaklaşık saatte yirmi dekar gibi bir alanı işleyebiliriz. Şu e, şartlarda, şu tarla pozisyonunda ve e, bu traktörle yirmi dekar gibi bir alanı düzenli olarak işleyebiliriz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan. İşlenmiş alanı seyretmek oldukça huzur veriyor. Toprak böyle pamuk gibi kabarmış. E, hiçbir çiğ nokta kalmamış. Bunu e, pamuk köklerinden anlayabiliyoruz. Bu köklerin tamamı oynamış. Kimisi yukarıda, kimisi yan yatar pozisyonda. Merdanemiz de e, çıkan topaçları standart boyuta getirerek düzgün bir yüzey elde etmemizi sağlamış. Değerli izleyenler, şu an sıramın sonuna doğru geliyorum. Sıramın sonuna geldiğimde işlemi burada sonlandıracağım ve sizlerle aşağıda anlatımlarımıza devam edeceğiz.